Abi görüyorsun ya.
Biraz bu tarafa kaydı.
Düz değil ama işte burası maalesef.
Onlar buraya sığar mı?
Sığar sığar. Al. Tamam mı?
Tamam. Lastikler. İyi ki tamam. Geriden çek birazcık. Bu tarafa gelsin. Bu tarafa gitmesin çok. Hı. Tamam burası iyi.
He?
Burası iyi.
İyi mi?
Ha.
Tamam. Ver. Nereye çek?
Şey ortayı. Aha gergin yaptım. Efendim. Valla benim kimseye katıldığımı söylemedim. Tabii şimdi de dedik. Belki yaparsa tabii. Yani aklımdaki de olmalı için söyledim ben de.
Merhaba. Tekrardan herkese merhaba. Şimdi yeni aldığımız bu kamp malzemelerini açacağız. Yani ben açacağım.
Ebrar'cığım bayağı malzeme almışsın. Neler var bir önce say bakayım sırayla.
Bir tane çanta böyle çantalıymış formu gibi piknik matı bir tane.
Evet, markasını da söyleyelim Ebrar'cığım. Bakın. Neymiş? North Pacific marka. Çanta formlu piknik matı. Evet Ebrar'cığım, devam et.
İki adet yastığımız var.
Şişme yastığımız. Bunlar da North Pacific değil mi kızım?
Şişme yastık.
Evet.
Evet, hepsi aynı markadan değil mi?
Hepsi aynı değil. Evet, devam et. Devam et. Sırada ne var?
Sırada yine iki adet bardaklar.
Evet, paslanmaz çelik bardaklarımız.
İki tane.
Değil mi kızım?
Ve de şundan çelik dediği galiba bu.
Evet, evet, karibanlı. Kariban mı, karaban mıdır nedir? Onun da kulpu o şekilde.
Bir tane böyle bir fenerimiz var kafaya takılan.
Evet, kafa lambamız var. Evet kızım.
Burada neler olduğunu falan gösteriyor bize.
Evet, USB ile şarj olabildiğini anlatıyor. Evet, devam ediyoruz.
Son olarak da bu. Katlanır su deposuymuş.
Evet, solar su deposu değil mi kızım?
Böyle buradan hafifçe açtığımızda burada akıyor galiba su, değil mi? Öyle biliyorum ben.
Evet kızım, evet. Evet. Çözüm. Yanan yana.
Baba bak şurada ne var?
İnegöl'de çok yağıyormuş Hatice abla diyor, çok yağıyor buralar diyor. Buralar sıcak mı diyor.
Yalnız patlasaydı.
Ha?
Patlasaydı çok kötü.
Patlamazdı be ya.
Vallahi ben patlayacak diye çok korktum.
Allah izniyle.
Nasıl patlamazdı?
Baba burada var.
Patlardı bence.
Patlamazdı, patlamazdı Allah'ın izniyle.
Bak gene patlamazdı diyor.
Bebek oldu.
Beyza, Ebru.
Evet arkadaşlar, büyük bir faciadan kıl payı kurtardık Allah'a şükür.
Anne, en kötü olan yeri göstereyim mi? Buradan böyle.
Bu gördüğünüz yer az önce pürmüzümüz şu arkadaş, gördüğünüz şuranın sıcaklığıyla burada tutuşuyor ve alev almaya başladı.
Tutuşuyor.
Hızlı bir müdahaleyle ancak burayı kurtardık. Çok şükür çadırın her tarafına sıçramadan kurtarmış olduk.
Yananları gösterelim.
Bir de attı mı başka hızlı bir yerde var mı? Ha bak. Ha. Burada.
Şu bir zamanlar örtüydü.
Bu buraya kadar gelmiş ya. Baksana bu gitmiş. Yani.
Bu da ıslak mendil paketi.
Evet. Yeter o zaman ya.
Evet. Şişme yatakta gitti, araba yatağı ve bak ne bir yapışmış oraya gülüm.
<laughs> Zikir matiğim de gitmiş.
Zikirmatik. Maşallah.
Gitmiş. Çalışmıyor.
Huşu içinde zikir çekmedin mi yoksa? Ondan mı şey olmadı? <laughs>
Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yorgunluktan bitap düşen baba kızın son hali.
Ebrarcık.
Efendim.
Hayırlı sabahlar. Sabah oldu tatlım. Kuşlar ötüyor dışarıda, duyuyor musun? Hı?
Babası, aslında ben buradan kalkmıştım. Ta o tarafa gitmiştim, uyanmıştım. Sonra geldim buraya gidip uyuyakalmışım.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Sobayı yakmaya çalışıyorum kızım.
Fışır fışır yanıyor.
Böyle olmadı. Bilmiyorum ki adam koymuş. Ben güzel. Aslında sığar. Ayağı bu tarafa sadece ama.
Evet, gitmeden önce bir tur atalım dedik ama yağmur çok fena bastırdı. Şimdi çadırı kurduğumuz yere geldik. Çamurumuzu yağmurun altında toplamak zorunda kalacağız şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle bir yağmur başladı ki çadıra bile girmek nasip olmadı. Kendimi arabanın içine zor attım.
Sen buraya geldin. Nereden geldin? Nasıl geldin be arkadaş? Nereye geldin böyle ya? Yanaşacak başka bir yer bulamadın mı oğlum? He?
Bana
Olsa gözükecek tam. Ha.
ne yapıyorsun baba?
Güzel kokuyorlar. Ama Kazım'ın
Şeyi açar mısın? Gölgeyi.
Ha. O zaman dışarıda gözüküyor. Gel. Aldım. Aa, büyük paylaşmış.
Abi bekle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
76 saniye, yani 1 dakika 16 saniye.
Neden yok?
Kazım, şuraya koyup orada şey yapsana, şey yapmana gerek yok.
Yandı.
Baba.
Ya anne diyorsun ya baba diyorsun Evren.
Anne gel söyleyeyim.
Çocuk. Dur anneciğim. Çatladı bebek, çatladı.
Anne şuna bak. Yapıştı.
Yağ getirsene.
Anne dünyada şöyle bir şey var mı?
Gösterse yakından da çek oğlum.
Küçük ada diye bir şey var mı dünyada?
Hayır. Yok hadi. Yok. Ne? Böyle yapıp duruyorum bana.
Ha ha.
Hadi bir susun, bir susun, hadi acıktık.
Anne ben alabilir miyim?
Çay nereye gelecek, kim getirecek?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Yatak hazırlanıyor.
Şöyle mi?
Hı.
Anne bak elini çekin.
Ya bunları sus yemeğini sus.
Yemek yemez. Sofrada
Anne, ne olmuş sofradaysa?
Sofrada önemli.
Ama abim de oyunda, abime de söyle.
Ne yazıyor?
Bana mı diyorsun baba yap yap diye?
Evet.
Hı.
<laughs> Kız yavaş düşeceğiz.
Tamam.
<laughs> Yavaş.
Oo. Öyle sallıyor ki mübarek. Korku filmi gibi. Eymen. Hayırdır? Uykunu aldın şimdi kahve mi yapıyor?
Kar engelimiz yoktur. Şu an tek düşüncemiz. Ha gayret, ha gayret. Arkadaşlar çok soğuk. Acayip bir soğuk var.
Emin bir tane soba yakalım şimdi. Benimkini yakalım sadece.
Ha, odun bitmesin.
Ha?
Bakalım abi, sıkıntı yok.
Kadınlar geldi. Otur yanımıza.
Unuttum. Daldım işte. Tamam, haklısın da.
Şunu şey yap içeriden.
Heh, heh.
Cırt cırtlı şunları.
Elif Zeynep bağırıyor sanki. Yürünmüyor aşkım. O tarafa gidin hadi.
Ha, bizim halılar malı var.
Allah. Allah kafayı yiyeceğim ya.
Küçük zaten masası.
Ne yaptın ara?
İsterse tüpe koyun de ki. Aşkım. Çabuk olursa tüpe koyalım.
Alıyorum hayatım, alıyorum.
Böyle olmazsa baksana. Bir şey söyleyeyim size.
Ne?
Aa, bu benim. Eliyle yapıyor. Elleri. El planı, el.
Ben şurada yağ kalmış dışarıya.
Elif şu.
Ha. Şimdi ne? Oh anasını.
Güzel katlamışım değil mi?
Nereye takılıyordu? Kupası.
Pompa bize dursun mu? Şey olursa şey yaparız diye.
Ne oldu buna?
Ne oldu?
Hı. Tamam, kapat.
Nasıl çıkarıyor?
Bir kapatacaksın şimdi. İyice bastır. Evet, saat 12'yi 4 geçiyor arkadaşlar.
Oğlum bu çadırı bize göre değilmiş ya. Kar çadırı. Kar.
Yağıyor, kar yağıyor. Hala yağıyor.
Vallahi 2 saat önce hiçbir şey yoktu.
Bizim ortası da biraz gitmiş.
Ortayı ben kaç kere de düşürdüm. İçeri giriyorum, dondum.
Kızım yaktı ben parmağımı.
Bana duvara yaktı gibi geldi.
Yok bu arada. Bu arada.
Ben o buhardan bir kere bayağı ciddi yakmıştım. Buhar yakmıştım. O kadar yanacağımı tahmin etmiyorum.
Duvar yanında.